Evet arkadaşlar, birkaç gün önce ikinci videomuzu çekmiştik bamya ve fasulye tohumları ile alakalı. Şimdi o günle bugünün arasındaki farkı görmeniz açısından kısa bir video çekeceğim. O gün gördüğünüz gibi aşağı yukarı bomboştu gözler. Çıkmaya çalışanlar vardı. Şimdi şöyle göstereyim. Hemen hemen her viyolde bayağı bir bamya tohumumuz çıkmaya başlamış. Yalnız şu 4-5 tane viyolde bir sıkıntı var herhalde. Şurada bir tanesinde tohum gösterdiydim. Gördüğünüz gibi hemen hemen hepsi çıkacaklar, dolduracaklar. Son halimiz bu şekilde. Yine seramızın içi şöyle. Bugün hava sıcak, güneşli, güzel. Fasulyeleri de göstereyim. Fasulyelerde çok büyük fark var. O gün çıkmaya çalışanlar vardı. Biraz da çıkanlar vardı ama şimdi baktığımda hemen hemen hepsi çıkmış vaziyette. Fasulyeler bamyalara nazaran daha hızlı bir gelişim gösteriyor. O gün demiştim ilk çıktıklarında yaprakları sarı sarı, kendileri sarı sarı oluyor diye. Biraz büyüdükçe esas renklerini alıyorlar diye. Şimdi şöyle yakından göstereyim. Gördüğünüz gibi yemyeşiller ve güzeller. Daha yeni çıkmaya çalışanlar var. Birkaç tane. Seramızın son durumu, fasulye ve bamyalarımızın son durumu bu şekilde. Şöyle bamyalarımızı da göstereyim. Şu aralarda boşluklar var. Çıkmıyor zannetmeyin. Şöyle çıkıyorlar onlar da. Çıkmaya çalışıyorlar. Birkaç güne böyle havalar sıcak giderse onlar da büyük ihtimal çıkacaklar. Fide olma yolunda ilerleyecekler. Herkese hayırlı günler diliyorum. Bu videoyu da böylece sonlandırıyorum. Görüşmek üzere diliyorum.